Merhaba arkadaşlar. Bugün Doğuş Otomotiv analizi yapacağız. Ondan önce endeksin genel durumuna bakalım. Bu arada sıfırdan borsa grafik analizi eğitim setimiz için D M üzerinden bana yazabilirsiniz. Detay isteyebilirsiniz. WhatsApp grubu ile ilgili bilgi isteyen arkadaşlar var. Biz WhatsApp üzerinde teknik kırılımı gelmiş olan hisseleri eğitsel amaçlı olarak takibe alıyoruz. Tabii takibe alırken isteyen arkadaşlar değerlendiriyor. Örneğin diyorum ki işte dokuz bin seviyesi kırıldı, teknik pozitif, yukarı yönlü hareket başlayabilir diye analiz ediyoruz. İsteyenler alıyor. Zaten büyük çoğunlukla hisse yoluna devam ediyor. Kazanç sağlıyorlar. Geri çekilirse de stop seviyelerini takip ediyoruz. Tamamen eğitsel amaçlı e, kullandığımız e, güzel bir ortam. İsteyenlere D M'den e, bilgileri atarım arkadaşlar. Genelde de sığ hisseler olduğu için şimdi Instagram'da paylaşamıyorum story'de. E, problem oluyor ama WhatsApp üzerinde kişi sayısı sınırlı olduğu için zaten rahatça paylaşıyoruz, takibi alıyoruz. Şimdi endekse baktığımızda endekste kısa vadeli bir teknik düzeltme görünümü var. E, yaklaşık olarak on bin üç yüz seksen seviyelerindeki tepe geçilemedi. Şu an basit bir teknik düzeltme var. FİSHER'da da bir düzeltme olduğu için arkadaşlar endeksteki teknik düzeltmenin devam etme ihtimali var. Burada bizim iz süren stop olarak takip edeceğimiz seviye yaklaşık olarak on bin yüz elli seviyesindeki E M A dokuz ortalaması. Yaklaşalım. Şuradaki mor ortalamayı görüyorsunuz. Bu E M A dokuzdur. Siyah olan E M A beştir. Şuradaki kırmızı olan E M A yirmi birdir. Tabii en önemlisi E M A yirmi bir ama mumlar ortalamadan yukarı doğru sert açıldığı için E M A yirmi bire inene kadar ciddi kayıp olur. Bu sebeple biz iz süren stop olarak mor ortalamayı yani E M A dokuzu kullanacağız. E M A dokuz seviyesi yaklaşık on bin yüz altmışlarda ama geri çekilme devam ederse bu ortalama da aşağı doğru eğileceği için yaklaşık olarak on bin yüz elli seviyelerine denk gelir. Bu seviye kırılırsa kısa vadeli, e, taşıyan arkadaşlar hisselerinde, e, stop yapabilirler. Tabi hisse bazında değerlendirmek gerekir. E, hisselerinde de bozulma varsa tekniğinde dikkatli olmaları gerekir. Onu söyleyeyim öncelikle. Şimdi Doğuş Otomotiv'deki durum nedir? Doğuş Otomotiv'de arkadaşlar iki tane takip ettiğimiz trend var. E, şuradaki siyah olan trend yükselen majör trendtir, ana trendtir. Kırmızı olan ise yükselen minör trendtir. Yine kısa vadeli arkadaşlar buradaki minör trend desteği kırılırsa stoplanması gerekir kısa vadeci arkadaşların. Bu minör trende aynı zamanda yeşil ortalama olan E M A elli ortalama desteği de yakın olduğu için İsteyenler buradaki iki yüz seksen yedi seviyesini referans alabilir. iki yüz seksen yedi kırılırsa kısa vadeci arkadaşlar stoplayabilir. Ee, ancak orta uzun vade tutan arkadaşlar majör trende kadar, e, her düşüşte kademeli toplayabilir. Bu hisse benim uzun vadeli portföyümde olduğu için her düşüşte kademeli topluyorum. Her düşüş benim için fırsattır toplamak için. Çünkü şirketin geleceğine inanıyorum. Temettü verimi de gayet iyi. FİSHER'da şu an teknik olarak güzel günlük periyotta.
Bu minör trendten tepki alma ihtimali var arkadaşlar. Minör trend dediğimiz yine dediğim gibi iki yüz doksan seviyeleri. Burası kırılırsa E M A elli yani iki yüz seksen yedilerden buralara kadar inip buralardan yukarı yönlü tepki alma ihtimali var. Bu ihtimal, e, dahilinde olan bir durum ancak dediğim gibi kırılırsa tedbir almak amaçlı olarak iki yüz seksen yedi kırılırsa da kısa vadelilerin stoplaması iyi olur. Bu seviyeleri mutlaka not etmeniz, e, lazım ki, e, düşüşlerde mağdur olmayın. Büyük ihtimalle orta uzun vadede yine bu hisse yoluna devam edecektir ufak çaplı düzeltmelerle. Analiz etmemi istediğiniz hisseleri bu postun altına yorum olarak bırakabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı akşamlar.